Hocam, maddiyatım olmadığı için akika kurbanı kesemedim. Bir zamanı var mı?
Akika e, yeni doğan çocuğun saçına denilmektedir aslında. E, ve o çocuğun dünyaya geldiğinden dolayı şükür olarak kesilen kurbana da akika kurbanı diyorlar. E, genel itibariyle kitaplarımızda nesika ismi de veriliyor ki Ömer Nasuhi Bilmen e, ilmi halinde bu şekilde ifade ediyor. E, bu Hanefi mezhebine göre müstehaptır. Diğer üç mezhebe göre Şafii, Hanbeli ve Maliki mezheplerine göre ise e, bu kurbanın kesilmesi sünnettir. E, bunun e, zamanı ise çocuk doğumundan buluğ çağına erinceye kadar olan bir vakittir. Yani buluğ çağına kadar herhangi bir vakitte kesilmesi mümkündür. E, ancak eftal olan, yani en iyi olan, e, çocuk bir haftalık olduğu zaman e, anne rahmindeki, yani doğduğu esnadaki saçlarının kesilmesi e, ve bu saçların tartılarak onun ağırlığınca altın veya imkanı nispetince gümüşün tasadduk edilmesi ve o günde kurbanını kesip e, ve işte kendileri, arkadaşları, dostlarıyla beraber yenilmesi müstahap olan da budur. Yani yedinci günün kesilmesidir. Hı hı. E, ama bunu tehir edilirse de e, buluğ çağına kadar da zamanı vardır. E, bir de erkekler için iki tane kesilmesinin müstahap olduğunu bahsedenler de vardır. Ama imkan yoksa tek e, de kesebilir. Bir de denir ki kurban kesildiği zaman kemiklerinin kırılmayıp da mafsallarından ayrılması. Bunun sebebi de çocuğun sıhhatli olması, vücudunda, bedeninde herhangi bir hastalığın olmaması için bir tefaülde bulunulması, tefeyyülde bulunulması. Ama bunun aksi olarak kemikleri kırılır diyenler de vardır ki işte nefsi kırılsın, kibirli olmasın diye. O yüzden kişi eğer erkek evladı var ise iki tane de kesme imkanına sahipse bir tanesini e, kemiklerini kırmadan mafsallarından ayırarak o şekilde bir tefaülde, diğerini ise kemiklerini kırarak diğer bir şekilde tefeyyülde bulunmasında bulunması uygundur, düzgündür.
Nasıl niyet edilirse ona göre.
Burada e, bu kişinin sorduğu işte benim maddi imkanım olmadığı halde kesemedim ki zaten kesmek Hanefilerde sünnet bile değildir, müstahaptır.
Hı hı.
Ama e, kesmesi tabii ki güzeldir. E, bunun zamanı buluğ çağına kadardır. Buluğ çağının zamanına kadar imkan bulduğu zaman keserse e, güzel bir işlem yapmış olur.
Onun dışında herhangi bir zorunluluğu da yok zaten.
Bir şey yoktur. Bir de tabii bu kurban, yani keseceği hayvanın da normalde kurban olmaya liyakatli olması gerekir. Yani kurban olmaya elverişli bir hayvan olması gerekir ki kurban olmakta aranan şartların hepsi e, bu akika kurban içinde aranır, gerekli olan şartlardır.